Peki siz hangi seçmene hitap ediyorsunuz? Hangi kesime diyelim ya da?
Ve benim kesimim yok. Ben Körfez'deki, yani şimdi geçen bir arkadaş daha sordu. Sen dedi kime hitap ediyorsun? Bak ben sizinle aynı düşüncede olmayabilirim. Siyaset öyle bir şey haline getirdiler ki siyaseti. Ben Erbakan Hoca'yı, Bülent Ecevit'i, Turgut Özal'ı hatırlıyor musunuz o dönemler? Var mıydınız siz?
Evet, vardım.
Gençtiniz o zaman işte, gençtiniz.
Yetiştik.
Ben televizyonun karşısına geçtiğimde onları dinlemekten zevk alırdım. Üslupları vardı. Birbirlerine saygıları vardı. Ben rakiplerimin hepsiyle dostum, arkadaşım Körfez'de. Hani şimdi bir tanesini duyuyoruz, işte karışmayayım henüz kesinleşmediği için İYİ Parti'den, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Evet. Bakın bunu ne söylüyorum. Ben HDP'li olmayabilirim. Sempati duymayabilirim. Karşı çıkabilirim. Ama ben HDP'li ile konuşmazsam onun fikirlerini değiştiremem. Onunla konuşabilecek saygınlığa ne yapmamız lazım? Sahip olmamız lazım. O bana göre benim düşüncem haklı. Ona göre onun düşüncesi haklı. Ama ben bir sosyolog olduğum için onun toplumsal evrelerini ve yaşadığı sosyal dinamikleri bildiğimden dolayı onu anlayarak değiştirebilirim. Bu kültüre sahip olabiliriz. Biz aynı olmak zorunda değil. Ben CHP'li olmak zorunda değilim. Ama CHP'lileri anlayabilirim. Ben ulusalcıyım. Hani kendi tabirimle vatanseverim. Ama menfaatperest değilim. Menfaatperest olmadığım için bütün arkadaşlarla konuşabilirim. Bütün partilerle. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki her milliyetçi ülkücü kadar ben ülkücüyüm. Atatürkçüler kadar Atatürkçüyüm. Siz de farklı değilsiniz aslında. Azımız var, çoğumuz var. Birbirimize farklı farklı kızgınlıklarımız var. Ama biz aslında bütünüz. O ve bütünün parçalarından her bir nüvesinden biraz taşıyoruz. Kimisine göre benim bir yerim eksik, bana göre onun bir yeri eksik gibi kısımlar yüzünden ne yazık ki düşman kesilmişiz birbirimize. Seçildiğim gün rozetimi çıkaracağım. O kadar gönlüm rahat ki. Arkadaşlara da söyledim. Hani sohbet ediyoruz şimdi tabii. Yeniden Refah Partisi'nde dahil olduktan sonra dedim ki seçildiğim gün rozetimi çıkarırım ben dedim bir belediye başkanı olarak. Herkesi kucaklayacağım. Herkese eşdeğer davranacağım. Doğulu da benim, batılı da benim, kuzeyli de benim, güneyli de benim. Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfus kağıdı taşıyan, her dine mensup olan herkes benim. Çünkü ben bu toprağın nüvesiyim. Ben bu toprakta varım. Eğer o varlığı sürdüreceksem, bu ülkeyi bir yere taşıyacaksam, taşıyanlara yardımcı olacaksam bu nüveyi bir kısmını yok sayıp bir kısmını varsayamam ben. Onun için Körfez Belediye Başkanı Olurken İbn Haldun'un mukaddimesini başucuma asacağım. Koyacağım onu. Kur'an-ı Kerim bir tarafta duracak, İbn Haldun'un mukaddimesi duracak. Oradaki mukaddimedeki yazdığı gibi erdemli devlet adamı olabiliyorsam ben, Körfez'i yönetebiliyorsam bir sonraki dönemi ben seçime girip girmemeyi hayal bile etmeyeceğim. Bugün bana için karar verecekler ama bir sonraki seçimde ben adayım diye bir dememe bile gerek kalmayacağına eminim. O kadar ferah bir kalple de adaylığa soyundum. Onun için Körfez'deki herkesi de kucaklayacağıma inanıyorum.